Aslında e, ülke olarak her zaman ilk on içerisindeydik. Türkiye maalesef sigara içiminde dünyada hep ilk on içerisinde oldu. Çok kötü bir şey bu. Şu anda da birinciliklere kadar geldik. E, Türkiye'de sigara içimi maalesef çok küçük yaşlarda başlıyor. Daha neredeyse ilkokul seviyesinde sigara alışkanlığı ortaokul seviyesinde başlıyor. Ve bu daha sonraki yaşlara da sirayet ediyor. Türkiye'de yaklaşık e, toplumun en az en az yüzde kırkı sigara içiyor. E, bu da çok ürkütücü bir rakam. Tabii sigara içenlerin yanında pasif içiciler de çoğunlukta. Ne demek pasif içici? Yanınızdaki bir kişi sigara içiyorsa siz de onun dumanından bir şekilde e, zarar görüyorsunuz. Ve Türkiye'de pasif içicilerde e, yirmi beş bin kişi neredeyse pasif içici olduğu halde sigaraya bağlı rahatsızlıklar nedeniyle ölüyor veya hasta oluyor. Dolayısıyla bu kadar önemli. Sigaradan ölenler daha da fazla. Bizim bugün sağlık harcamalarımız, dünya, dünyada da sağlık harcamalarının bu kadar fazla olmasının belki de en büyük nedenlerinden bir tanesi sigara içiciliği. Çünkü sigara içiciliği gerek pasif olsun, gerek aktif olsun hem e, insanların hücrelerini bozuyor, insanların hücrelerinin normal fonksiyon yapmasını engelliyor, hem de e, toplumda giderek yaygınlaşan bir bulaşıcı hastalık gibi e, bir tiryakilik meydana getiriyor. Dolayısıyla toplum sağlığı sigara içiciliğiyle büyük bir tehlike altındadır. Son zamanlarda ülkemizde çıkan bazı yaptırımlar ve yasalarla sigara içiciliğinin önüne bir nebze olsun geçilebilmiştir. Ama bir şekilde e, sigara içiciliği gene kendini e, cazip kabul ettiriyor insanlarımıza ve insanlarımızı esir olarak kendisine bağlı kılıyor. E, annelerin çocuklarıyla çok iyi ilgilenmesi lazım. Çocuklar ortaokulda nasıl olsa içmez demeyin. Çocuklarınızın ceplerine bakın, kokularına bakın, sigara içiyorlar mı? Bunları hissetmeye çalışın. Annenin çocukla çok ilgilenmesi gerekiyor. Eğer annelerimiz, babalarımız çocuklarıyla çok ilgilenirlerse e, ve sigara içiciliğinin hem kendi sağlıklarını hem de sevdiklerinin sağlıklarını tehdit eden bir unsur olduğunu görürlerse sigara içiciliğinden ayrılacaklardır, bırakacaklardır.